Merhaba arkadaşlar. Bugün menümüzde herkesin çok severek yediği Arnavut ciğeri var. Yumuşacık pişti. Çok harika. Soğan salatamız yanında isterseniz ayranla birlikte tüketebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün menümüzde herkesin çok severek yediği Arnavut ciğeri var. Malzemelerimizi sayalım. Yarım kilo kadar küp küp doğranmış ciğer, küp küp doğranmış üç adet patates, bir adet soğan, bir demet maydanoz, tuz, sumak, karabiber, pul biber, bir bardak kadar da un. Tarifimize geçelim. Öncelikle küp küp doğradığımız patateslerimizi kızartıyoruz. Patateslerimizi kızartırken soğanlarımızı piyaz şeklinde doğrayıp hazırlayalım. İnce ince doğruyoruz. Sonra maydanozlarımızı doğruyoruz. Doğradığımız ve kabımıza aldığımız soğanların üstüne tuz ve sumağımızı ekleyip yoğuracağız güzelce. Özleşene kadar ekliyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz. Yoğurduktan sonra üstüne maydanozumuzu alıyoruz. Karıştırıyoruz. Soğan salatamız hazır. Evet, bir beş dakika içinde patateslerimiz kızardı. Patateslerimizi alıyoruz. Şimdi sıra geldi ciğerimizi soslamaya. Bir poşete bir bardak unumuzu alıyoruz ve tuzumuzu ekliyoruz. Karabiberimizi ekliyoruz. Pul biberimizi ekliyoruz. Ciğerleri içine katıp elimizi batırmadan harmanlıyoruz. Evet, çok güzel bir şekilde harmanladığımız ciğerlerimizi şu an süzgecimize alıyoruz.
Evet, süzgecimizden ciğerimizi eledik. Ciğerlerimizi kızartmaya başlıyoruz. Bu arada çok kızartmayacağız. üç dakika, üç dört dakika kadar ortalama. Çok kızarırsa çünkü kupkuru oluyor. Yumuşacık bir et çıkarmak istiyoruz ortaya. Evet, üç dört dakika kadar ciğerlerimiz kızardı. Evet, Arnavut ciğerimiz hazır. Yumuşacık pişti. Çok harika. Soğan salatamız yanında isterseniz ayranla birlikte tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.